Peki hocam, eşim evlenmeden önce çok iyiydi, sonradan işler değişti diye düşünen insanlar var, yaşayan insanlar var belki. Bu insanlar ne yapmalı sizce?
Şimdi bunun önce bir sebebine bakalım Kemal Bey. Eşim çok iyiydi, önceden iyiydi, evlendikten sonra değişti. Yani bu kasıtlı ve bilinçli olarak yapılabilecek bir şey olma ihtimali az. Çünkü siz birini kandıramazsınız ki. Gerçek yüzünüz eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Ya bu adamı bir kandırayım, bu kadını bir kandırayım, sonra olacaktır. Ama bunu yapanlar var mı? Yok diyemem. Fakat çok ekaliyette, çok azınlıkta bu. Bence şuna bakalım. Eşiniz mi değişti, siz mi değiştiniz acaba? Eşiniz mi değişti, sizin davranışlarınız mı değişti? Çünkü etki tepki dünyasıdır. Sizin etkiniz değişirse sizin tepkiniz de değişmeye başlar. Müsaade ederseniz bir uygulama yapalım isterseniz. Şu sert bir cisim. Şimdi bu benim muhatabım olsun. Bakalım o mu değişiyor, ben mi değişiyorum? Şimdi ben muhatabımla sert bir dil kullanacağım. Yüzüğü kullanıyorum burada. Sert bir dil kullandığım için o da çok sert konuşuyor bana, değil mi? Sesi çünkü yüksek çıktı. Peki ben dili yumuşatacağım şimdi. Yumuşak benim elim, parmağım da yumuşak. Ses çıkmıyor. Çok değişti. Değil mi? Bu çok değişti. Veya tersi olsun. Ben eşimle şöyle tanışıyorum önce. Tamam. Bak ses hiç çıkmıyor. Evlendikten sonra şöyle oluyorum. Eşim değişti diyorum. Eşim ikide bir bana bağırıyor diyorum. Sen değiştirdin. Sen uslubunu değiştirdin. Yumuşak bir uslubun vardı. Sen sert bir usluba bunu çevirmeye başlayınca eşinin değiştiğini fark etmiş oluyorsun. Öncelikle burada acaba benim yaklaşım tarzım mı değişti? Benim etkim mi değişti? Ben mi farklı göründüm? O da farklı tepki vermeye başladı. Önce buna bir bakalım. Sonra diğerinde gerçekten sizden kaynaklı bir neden yoksa eşinizle oturup bunu konuşmanız lazım. O zaman ikinci şıkkı söyleyeyim. Muhtemelen büyük bir ihtimalle eşiniz aslında depresif biriydi, hasta biriydi, problemli biriydi, sıkıntılı, sorunlu bir aileden geliyordu. Görüşmeler boyunca size makyaj yaptı. Hiç unutmuyorum. Meslektaşlarımızla bir sınıftaydık. Bir çift, ikisi de psikolog. Dediler ki biz 10 yıl flört yaptık. Evlendiğimizde birbirimizi tanımadığımızı fark ettik. Karşı cinsle duygusal yakınlık insana pozitif etki uyandırır. Ayaklarını yerden keser. Depresyondan çıkarır seni. O aşk ilişkisi onu depresyondan çıkarmış. O aşk süresince depresyondaymış aslında. Ama ben ona enerji olmuşum, ona can olmuşum, ona heyecan olmuşum. Bana öyle görünmüş. Ama evlendikten sonra aşk bitti, sevgi devreye girdi, sorumluluklar baş göstermeye başladı, ağırlık sırtına bindi, gerçek yüzü ortaya çıktı. Aslında değişmedi. Daha önce değişikti, maske vardı, şu anda gerçek yüzü ortaya çıkmış oldu.